Eymen. Eymen hadi. Aç köfte mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun Eymen hadi. Al bakalım hadi afiyet olsun. Bay bay. Yeter mi o?
Dondurma koymamış.
Ay yedin mi hemen? Yedin mi hemen? Aa, nereye gitti ya dondurma? Aa, tut bakayım ya. Al bakayım. Külah nerede? Aç bakayım ağzını. Uçak geliyor. Uçak geliyor bak ha.
Hemen geliyor geliyor bekle.
Vermeyecek galiba abi sana dondurmayı.
Geliyor Eymen bak ha geliyor.
Al.
Hazır mısın?
Hemen git azıcık oraya. Dur.
Ya sosun fıstığım yok da şuradan ketçap mayonez yaptırayım mı? Üstüne.
İster misin?
Ketçap mayonez, turşu, soğan, pul biber, karabiber haydi bakayım. Ama niye almıyorsun ya? Ha? Al bakalım. Ay ay düştü gördün mü ya? Almadın düşürdün işte dondurmayı. Al. Bende de yok bak.
Tüh. Gitti dondurma.
Aa, daha oraya düşmüş ya. Tüh kediler de almış.
Neyse.
Ay kedi aldı gördün mü? Bak götürüyor kedi daha oraya götürdü. Hokus pokus. Al bakalım.